Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Hetzner'den fiziksel sunucular için nasıl K V M talep edilir bunu göstereceğim. İlk öncelikle robot nokta hetzner nokta com'a girdiğimizde giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Sol menüde server kısmına geliyorum. Burada listelerde aktif olan server'e geliyoruz. E, sunucunuz aktif olduğunda üzerine tıkladığınızda bir sekme açılır. Buradan biz support sekmesine geliyoruz. Burada ise remote konsolu seçiyoruz. Şimdi remote konsolu seçerken e, biz hemen sunucuyu kurmak istiyorsak genelde herkes e, ASAP sekmesini seçer. Yani mümkün olan en kısa sürede olan seçeneği. E, burada da saat var. Maksimum üç saatlik bir K V M talep hakkınız oluyor. Eğer K V M'yi uzatmak istiyorsanız da e, destek talebine K V M'yi uzatmak istiyorum deyip e, mail göndermeniz gerekiyor. gerekiyor. E, sonrasında da command kısmına da hangi I S O'yu kurduracaksanız onu göndermeniz gerekiyor. Hemen e, I S O'ları nereden bulurum diyorsanız bizim girgin nokta net nokta tr'de e, blogumda benim I S O'lar var. Herkesin kullanabileceği. E, burada mesela Windows kuracaksınız diyelim. E, işte on, on bir, iki bin on dokuz, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi beş I S O'ları var. E, tıklıyorsunuz örnek olarak bir tane I S O'ya. Buradan sağ tıklayıp indirme bağlantısını kopyala diyorsunuz. Sonra bunu kapatıyorsunuz. U S B install I S O bu, bunu yazdınız. Send request deyip gönderdiniz. Ya da I S O'lar, sanallaştırma I S O'lar dediğimizde burada ise S X sekiz I S O'su var mesela. Herkes bunu da kullanıyor. Buraya geliyorum. Bu arada benim drive'ım açılıyor. Tekrar bunu kopyalıyorum. Onun yerine bunu yazıyorum. Direkt olarak send request dediğim zaman, e, K V M talebim Hetzner'e gitmiş oluyor. Peki K V M talebini ben nereden kontrol edeceğim? Arkadaşlar Hetzner'in destek sistemi normal firmaların gibi destek sistemi değil. Bir, e, panel üzerinden, robot üzerinden bir talep gönderdiğiniz zaman geri kalan tüm işlemleri mail üzerinden yapıyorsunuz. Yani her şey size mail geliyor. Örnek olarak K V M ile işiniz bittiği zaman direkt olarak siz, e, K V M'ye gelen maile işte K V M'nin U S B remove, işte K V M şeyi, K V M ve I S O'yu kaldırabilirsiniz. Ya da işte teşekkür edersiniz, işim bitti. E, K V M ve U S B'yi sunucundan kaldırabilirsiniz. E, onu demezseniz otomatik olarak zaten bir saat süre sonunda kendileri K V M'yi kaldırıyor. Ben size bir tane örnek bulmaya çalışacağım. Yani ekranımdan bakıyorum.
Heh, şöyle. <clears throat> Ee, burada bunun gibi bir K V M maili gelir. K V M bilgileri burada yer alır. Buradan girerseniz, tıklarsınız, kurulumunuzu yaparsınız. Bazen, e, U S B'lerde arıza olabilir. E, kurulumda takılabilir, hata verebilir. Bunun yerine U S B değiştirmesini söyleyebilirsiniz. Örnek olarak burada demiş ki şeyi tekrar, yani değiştirdik. Tekrar deneyin. Tekrar talep etmişim. Sonrasında da zaten, e, bazen K V M'de hata alabilir. Sonra ne demişim? Tamam, mesela kurmuşum en sonunda. K V M ve şey iptal edebilirsiniz demişim. Sonrasında bir şey yazmanıza gerek yok. İşte, yani işleyiş bu kadar. Artık, e, talepten sonra her şeyi mail yapıyorsunuz. Yani sizin destek talebinizin şeyi devamı mail üzerinden oluyor. Tekrar panel üzerinden talep atma, atmanıza gerek yok. Mail üzerinden yanıtlamanız gerekiyor. Olayın özeti budur. Videom bu kadar da. Hetzner konusunda ücretli danışmanlık ve benzeri kurulumlar da yapıyoruz. Ee, bize ulaşarak destek alabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz teşekkür butonundan bize teşekkür olabilir ya da premium eğitim serisinden yararlanmak istiyorsanız katıl butonundan kanalıma katılarak premium eğitim videolarımdan yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.